Küçük baş olarak adlandırdığımız kol kemikleri, kürek kemikleri adlandırdığımız papaz büyüsü veya kara büyü diye bir büyü yaptıklarını eski zaman insanlarından biliyoruz. Ve biz de onun için bu söktüğümüz kemikleri kırıp etkisiz hale getirmek için öyle o amaçla kullanmasınlar diye atıyoruz. Kötü amaçlı mesela bu işinin ehli olan kişiler var tabii ki. Bu işinin ehli olan kişiler yapıyor yani onu biliyoruz. Bize de yapılır diye düşünüyoruz yani kötü amaçlı ve hastalığa yakalanmamak için o şekilde meslek hastalığı adlandırdığımız bir hastalığa yakalanma şansımız oluyor o şekilde. Bir hayvandan iki tane kol kemiği çıkar, iki tane but kemiği çıkar. O şekilde yani orta kemikli normalde 240 adet kemiği var kuzuda. Selçuklu'dan gelme adeti biz yıllardır devam ettiriyoruz. Kötü amaçla uygulanmasın diye. Biz de elimizden gelen gayreti ve şeyi gösteriyoruz, çabayı. Kol kemiği dediğimiz kötü amaçlı kullanılmak amaçlı kullanılan kemiğimiz buradan çıkıyor. Kuzunun kol kemiğinden ve biz de bunu kemiksiz hale getirdiğimiz zaman kırıp ortasını delip öyle atıyoruz.
Büyükbaş hayvanda hangisi oluyor abi?
Büyükbaş hayvanda da şu şekilde. Bu da buradan çıkıyor kol kemiği, kürek kemiği adlandırdığımız buradan çıkıyor.
Sizden biriydi herhalde geldi. Maksimum tanıtma yaptı.
Kim abi?
Hangisiydi? Yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.